Elif kapıya da kim vuruyor?
Elif kalk. Kaçın. Kaçın, kaçın.
Güzel oyunlar oynuyoruz değil mi?
Evet, çok güzel oyunlar oynuyorsunuz. Aferin size. Burada oynayın, tamam mı?
Tamam. Tamam. Elif. Elif kapıya da kim vuruyor?
Elif, çocuklar kapıya biri vuruyor. Evde sizden başka kim var?
Bilmiyorum.
Kimse yok. Kalkın bakın şu kapıya.
Tamam. Hadi gel.
Çocuklar bu kim? Kaçın! Kaçın! Kaçın kaçın! Aa, çok korkunç. Geliyor. Çocuklar ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Kapıda hırsız var.
Evimizde merdivende bir cadı var. Nasıl korkutacağız onu? Gönderelim bu evden.
Evet.
Çok mu korktunuz?
Evet.
Kalkın kalkın, bir şeyler yapmamız lazım. Tekrar geldi, inanmıyorum. Kapıya vuruyor çocuklar. Bekleyin. Kapıyı kıracak. Israrla vuruyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Oturun orada. Ben tekrar bakayım. Hala orada. İmdat! Ne yapacağız?
İmdat, bize yardım edin. Ne yapacağız anne? Ben bir fikir buldum. Dışarı kaçacağız.
Evet, süper fikir. Elif kalk. Kaçın.
Kaç.
Kaçın, dışarı kaçın. Aferin size.
Anne, anne yastık gelin.
Kurtuldum. Kapıyı kapatayım.
Yastık gelin.